Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ısınma işlemini anlatacağım. Isınma işlemi, çevrenizde olan birine eğer aşık olduysanız yakın olmanız için ikinizin arasına ısıtma işlemi yapılıyor. Bunu yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilir. Tek yapmanız gereken, aynı zamanda hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum derseniz sorunlarınızda daha çabuk çözüm bulmaya çalışırım arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için olan işlemi yapacağız. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir ve bu kişinin sizden uzaklaşmasını sağlar. Tek yapmanız gereken, nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da arkadaşınkini yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında herhangi bir yere toprağa gömüyorsunuz ve bu kişi bir daha size yaklaşmaz. Tamamıyla uzaklaşır. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından gel. Hocam ben bu yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum. Önce görelim, ona şekilde adamla konuş çünkü farklı bir şeyler yapabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsun. Bekliyorum.